Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şahsen. Evet arkadaşlar, daha sık devam edemiyoruz. Şahsen bir önceki videom en son İtalya seferi olmuştu. İşten sonrasını hatırlamıyorum. Evet. Neyse, Çin'e savaş ilan etti kısacası. Çünkü Ruslar Çin'i yiyor. Ruslar Çin'i yenmemeleri için. Biz çünkü Çin'in yenilmesi tarafında değilim bu arada. Şahsen tam tersine ben Çin yaşamasını istiyorum. Çin yaşaması en azından Çin topraklarının Rusya'nın tamamı gelmemesi istemiyorum. Şahsen ben ikide şu an çok yorgun bile. Yani şahsen Rusya gelsek Rusya bizi itebilir şuralar. İtebilir. Şu an biz onlara aşırı kadar gitsek de sonra bizi itebilir. Hatta İstanbul bile düşebilir yani. Neyse ben şu an Çin'e geldi de o Çin'e geldi orada şu an evet. Uzun süre sonra Türkler, daha doğrusu biz şu an uzun süre sonra evet. Şahsen şunu kadıdan çıkmak istemiyorum şahsen açıkçası. Yok lan şuradan çık, hani şuradan çık lan. Oradan çıkalım ve şahsen Çin'in şu an içine girmeye başladık yavaş yavaştan. Diyorum şahsen Çin teklif gönder bana. Çin ufak dirense de arkadaşlar bu arada Çin temez aslında. Teklifini meklifini öyle diyorum hocam, teklif meklif gönderme. Ancak ben şunu kabul ederim, Çin'in tamamını şu kıyı bizim olması şartıyla alırım ama onu. Teklif göndermekten vazgeçti belli. Evet, şahsen Çin'in birkaç kenti falan şu an. Evet, Çin'i hani Avrupa dedikten Çin sömürgeleşiyor da biz de şu an Çin'i topraklarımıza katıyoruz. Çin artık Çin diye bir şey yok hocam. Pardon, DT aslında Çin ama Çinlilerin ataları. Nasıl? Kısacası Çin. Aslında DT'da Çin ancak bunu yönetenler Çinler ama. Ben ama kafam yandı şu an ya. Ben kendi dediğimi anlamadım bile yani şu an. Daha sonra anladım da kafam yandı. Evet şahsen Çin, evet Çin güçlü çıktı evet. Çin'i tebrik ediyoruz şu an. Şu toprağı daldıktan sonra başlayacağım şahsen onlarla evet.
Şahsen uzun süredir çekmedim çünkü ben şehir dışındayım. Yani şahsen ben memleketimdeydim. Ve memleketimin olduğu yerde de internet olmadı, internet yoktu. Yaşadığımız yer internetli bir yerdeydi tam. Çok uzakça, daha doğrusu. Uzak değil de dağa biraz yakın bir yer. Daha doğrusu daha da yakın aslında neyse ama. Şahsen ekonomisi en yüksek olan topraklardan devam evet şu an. Şahsen şu bir kent al. Şu kentler al bir topla. Şurayı al. Bak burayı aldıktan sonra şurayı alacaksın. Şurayı alacağım bak güzelsin. Evet vallahi güzelsin artık ya. Kendimize Çin'den bir parça aldık, güzel. Evet Çin. Çin artık bundan sonra Osmanlı'ya bağlı bir parçası var. Evet mükemmel bir parça yani. Çin ekonomisine darbe vurmuş oluyoruz belki ama olsun. Ve evet buradan Doğu Asya'ya gelecek ya. İşte buradan da Fransızlar cephe açacak. Yok bir şey tabi. Ancak bu aldığımız bölgedeki yerleri şahsen Çin burada nüfus fazlalığı var yani şahsen. <clears throat> Şahsen yok da ama Ayuta ama bak bir tane üst için Ayuta Krallığı'nda falan işgal edebiliriz belki. Ayuta İngilizce seviyor musun sevmiyorsan girelim işte. Evet İngilizce seyretti okuyorum da. Evet Mısır kahramanı gelecek yardımıza geliyor merak etmeyin. Evet Almanlara Mısır'ın kahramanı gelecek hazırlanın şimdi. Evet şahsen Almanlar Mısır'a işgal edecekler. Esinler. Bize ne? Yok tabii ki de ama bakalım. Şahsen Alman işgali umarım hızlı sürer. Alman işgali dediğimiz bize gelmeyecek ancak. Yok yok bu Alman evet, evet İngiliz. Bu yüksek ihtimal. Yok hocam adam Alman işgalcilerden Mısır işgal edecek ya, geçmiş olsun Mısırları. Daha doğrusu geçmiş olsun şu Mısır krallığına yani. Az sonra belki yıkılabilir. Kurtarmayanı biteceğiz yani. Mısır'ın kahramanlarından evet Mısır kahramanı artık. Oradaki şehitler Mısır kahramanı diye anılacak artık.
Evet, dur çık oraya. Ha, güzel. Az önce oradaki orduları imha ettik olsun. Şahsen çok, çok fazla ordumuz kaldı şahsen ben. Ha, bu arada para al, şu parayı. Al. Çam sakızı çoğu normal. Arman. Hadi iyi günlerde kullan. Tabi yaşarsın. Şahsen Doğu Timur işgal edilmesi Doğu Timur bize bak bari. Evet, Osmanlı kolonicilik görüyorsunuz işte. Osmanlı kolonici olsaymış. Valla şaka sanıyorum normalde kolonicilik yapmadım orayı. Normalde ekonomisi var ya burayı. Yıldız olan yerler çoğunlukla ekonomik oluyor da ondan. Ve şahsen evet, artık Ruslar sınırımıza dayandı. Ya da bir şey de Çin sınırına dayandı artık. Sana yardım gönderdi Çin. Al şu parayı bak, al şu parayı. Bak bu yardımı unutma bak. Yani bir gün gel, hadi gelmiş Osmanlı'ya de yapma yani. Evet, Doğu Timur ay Ayma Esma sen. Ayutthaya Krallığı'nı tamir koyuyor. Ve Britanya Hindistan'ıyla komşu bu saatten sonra. Mükemmel valla. Portekiz Savaşı'na olsun. Abi. Amerika sen bizi niye sevmiyorsun acaba? Evet, harbiden Amerika sevmiyormuş bizi. Ya. İngilizler seven yani Çünkü mi sen? Aa, seviyormuş. Bak Fransa, Fransa. Almanlarla barış imzalayabiliriz aslında. Portekiz de aynı aslında aynen. Boş ver gitsin, Portekiz'de imzalayacağım.
Durun. Gitmeyin. Geri dönün evinize. İstanbul'a yani. Ordularımız İstanbul'a dönüyor şahsen. Orada İstanbul'a dönmem için onlar için çok güzel bir şey bu. Ha, oraya çıkıyormuş. Fas'a bak. Benden nereden gelecek acaba ya? Asker işim istiyor şahsen. Yok yok yok. İtalya'nın o topraklarını kimseye veremem. Kusura bakmayın, abartmayın yani biraz. Haydi, haydi. Haydi, haydi Fransa. 78. Brezilya'ya gir. Ve barış mantıkla. Evet, şans Fransızlarımız. Nidin. Hayır. Ve evet. Efsane bir. Evet. Artık bu saatten sonra Rusya kork ittifaktan, kork kork. Rusya İmparatorluğu korksun ittifaktan şahsen. Bu sefer dışlanan kişi Osmanlı değil. Bu sefer dışlanan kişi Rusya oldu bu sefer. Çin, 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 Çin. Dayan, dayan koçum dayan. Dayanırsan sana toprakları geri veririm he. Dayan. Dayan, gambe katacaksın. Abi Çingin yoruldu besbe. Şuna bakın adam. Adam orada can çekişiyor şu an. Topraklarını kurtarmak için. Ama bir taraftan da yürekli bir de. Neyse.
Araştırayım onu. Evet, araştırmamışım, tamam. Ne diyor? Ne? Ya Hollanda'yla savaşta mısın abi ya? Evet, Avusturya Macaristan da bak savaşta. Aslında işte Macaristan sınırı kötü olmuş ya bence yani. Bak iyi de şu toprağı almasaymış daha iyi olmuş bu arada. Fas Avrupa'ya çıktı yani Müslümanlar İtalya'da çıktı artık. Abi İspanya yaptığına da bakın. Burada aile saçlı mı? Hayır değil. Abi İspanya yaptığına bakar mısınız ya? Vallahi bu ne ya? Romalı topraklar İtalya'yı ikiye böldü. Sanki papalık kuracak. Papayı sanırım orada papa hükümeti sokacak he. İttin mi? Yok, itememiş. Topraklarını bize vermeyeceğim. Bize o toprakları Japonlara vereceğim. Yap, evet. Teknolojimiz kaç? 77. Evet. Geçtik, teknoloji yarışı var büyük bir. Şu an büyük bir teknoloji yarışı var şahsen. Yok artık. Şahsen günümüz dünyanın yeni halini. Evet, size çok iyi gitmiş neyse. Şahsen evet artık İtalyanlara şahsen demand atacağım ve demandımız şu olacak. Evet İtalya'cığım. Hazır mısın? Afrika'nı bize veriyorsun derhal. Verdin ya vermedin. İki şıktan birisi. Vermezse demand atacağım. Vermedi. Hı hı. Tamam işte. Evet, şimdi şahsen İtalya'ya gidecek ordu başka, Avrupa Afrika'ya gidecek ordu başka. Bak utanmaz utanmaz herif. Bize asker işimi istiyor, böyle şey mi olur be? Gel gel gel. Gel ben sana asker işimi vereceğim. Ver. Gel gel. Sen Şöyle yemin hatta bak buraya oyun koysak da ya bu arada. Sen de şuraya çık tamam. Aa, İtalya'ya bakın, adam gaza geldi. Ha, bu arada arkadaşlar teşekkür ederiz bu arada çünkü zaten kendi şeyini de gördü orada. Akhisar'da alacağız. Adam şahsen dedi ki aa merak etme ben sana. Aa, merak etme sana büyük zorluk çıkaracağım dedi. Ve çıkardı da. Şahsen adam Eritre'de yaşayarak kendini tam ediyor. Ha bu arada. Bak şu toprağı sömürgede yani sömür. Adam Afrika'da yaşayarak diyor ki merak etme Afrika'da yaşayacağız diye. Yani resmen yani adam Afrika'ya git, Avrupa'da bulamadıkları falan Afrika'da bulacak. Yani sen alta git Asra'ya. Durun gelmesiyle Eritre'de iş bitti sanırım.
Evet, şahsen İtalya için karanlık zaman. Adamlarla Keren 12 Temmuz 1923'te Keren Antlaşması imzalıyoruz. Şahsen Keren Antlaşması ismini ben koymadım. Adam şahsen kendisi koymuş. Keren diye. Evet, gerek kalmadı orduya. Durun, gitmeyin, gitmeyin deniz. Deniz kuvvetli olarak giderdiniz, durun. Şahsen siz sömürge topraklarına çıksınlar. Pardon, sömürgecek değil. Kolonicilik topraklarına çıksınlar. Biz sömürgeci değiliz. Biz koloniciyiz. Daha sonra koloniciye sömürgeci aynı şey mi geliyor? Yok. Kolonicilik bir yer keşfetmek de biz şahsen o toprakları fethediyoruz. Yani kendi topraklarımız gibi görüyoruz. Dur! Çink. Yaparsın. Al koçum şu parayı. Gönderemiyorum. İzin vermiyorsun hoca. Hoca demiyor. Oyun izin vermiyor. Al şu parayı. Cebine saklasın. Şahsen gördünüz. Bu sayısı durmuyor.
Ve yani şu an adam Çin'e işgal edip Moğol İmparatorluğu misali o da Çin işgal ediyor. Yani yanlış anlamayın da yani biliyoruz yani bunlar Göktürkler de Çin'i fazla kez şey yaptı ancak ben kastettiğim şey aynı büyük bir devletin çok büyük, çok fazla geniş. Devlet örnek versek Moğol İmparatorluğu çok genişti. Şahsen adamlar Çin'i tamamını işgal ettiler. Ruslar da şu an Çin'i tam işgal edecek. Etmeye kalkışıyorlar da aslında Çin zaten tamamen falan işgal edemez bu Ruslar bu arada. Çünkü Çin'in bir ufak bir parçası bizde çünkü ondan. Öncelikle bizi de zaten bakın bilenler zaten şu bir şey var ki herifler çok büyük toprak kazancı sağlayacaklar. Çin'in geri kalan kısmını, Afrika topraklarını ve kutsal toprakları, Balkanları, istedikleri şey zaten o. İtalyan Yarımadası'ndan toprak kazanacaklar yani adamlar. Bir savaşta dert girecek yani. Oyun gerçekçi değil yani. Mesela şöyle şöyle konuşma, mesela şey yapmak yok da neyse. Arkadaşlar kanala bir tane video yükledik. Yeni bir video. Şahsen güzel bir konsept yani şahsen eğer izlerseniz videonun devamı gelecek. Şahsen şu anlık neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. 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 Bye.